Dediğim gibi komutanım. Önce sözleşmeli. Sonra bakalım inşallah muvaffak olursa kadroyu da zorlarız.
Sağ ol başkanım. Güvenini boşa çıkarmayacak Hüseyin. Değil mi Hüseyin?
Tabii.
Aferin.
Herkese eşit muamele. Kıyak yapma, göz ardı etmek yok. Kimse geyikliğin hakkını yiyemez.
Tabii. Dayı bu çöp ne burada ya?
E ben atmadım ki onları. Benim çöpüm değil onlar be ya.
Allah Allah, senin çöpün benim çöpüm var mı ya? Ne olur alıp da atıversen. Neyin eksilir yani? Allah Allah be ya. Bir şey. Allah belanı vermesin. Tertemiz olacak buralarda çöp görmeyeceğim bir daha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Taze mi?
Kendim çıkarıyorum abi, buyur.
Kaç para?
Yok istemez abi, afiyet olsun.
Sen belediyeye rüsum ödedin mi burada tezgah açmak için?
Vermedik abi.
Olmaz, ödeyeceksin.
Ya benim etim ne budumdaki sen ne alacaksın abi?
Kardeşim hakkında şikayet var. Şimdi sen kaldır, ben gidince tekrar geri koyarsın. Mi?
En civcivli zamanı şimdi. Niye kaldırayım tezgahı?
Senin başlarım civcivine de pilicine de şimdi. Artistliğe bak ya. Sana iyilik de yaramıyormuştu. Hakkında şikayet var diyorum. Sen ilk günden beni suçlu mu çıkaracaksın?
Ya yarısını sen yuttun midelerin zaten artık. Neyini kaldırayım?
Senden ötürü, senden ötürü tuzak kuruyorsun, tahrik ediyorsun, sokuşturup duruyorsun ağzıma iki demiş. Vallahi alayını kedilere atarım. Kaldıracaksın.
Görüyorsunuz değil mi? Balina gibi yutuyor midelerimi, sonra kovuyor beni. Allah vekil. Hepiniz şahitsiniz, yukarıda Allah var. Ey cemaat-i Müslüman, bir ses çıkar, bir ses çıkar. 4 çocuğum var benim. Yazık günah değil mi? Ne yer ne içerler.
Parasını alsana sen. Niye boş boş insanlara şey yapıyorsun?
He.
Buyur, buyur. Şapkacı. Gel buraya, şapkacı.
Abi bu vallahi yetmez ya.
Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Geberteceğim kafanı kopartacağım yakalarsa senin.
Yine bu gerizekalı.
Aa.
Ulan yine mi sen?
Hoş geldiniz abi, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor tatil? Merhaba yenge. Kusura bakmayın, bir çarpışma yaşadık. Hep bu şapkacılar yüzünden. Kanımızı emiyor bunlar. Kanımızı, kanımızı. Satmayacaksın buralarda bak, rahatsız oluyor insanlar. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buralardayım. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel.
İlan Geyikli Belediye Başkanlığı'ndan bildirilmiştir. Balık haline sardalya balığı gelmiştir. Kilosu 7,5 liradır. Halkımızın dikkatine. Öf. Bana ne be ya sardalya balığı gelse? Ben geberdim ya, bu iş bana göre değil kardeşim. Ben müzisyenim ya, bana ne ya? Etimden, budumdan, sütümden ne oluyor ya? Ben davul çalarım yine yapmam bu işi. Ama benden ötürü. Benden ötürü eşeklik bende. Ben kötü olamıyorum ki. Şeytan diyor al karşına kayınpederi. He? Kayınpeder, kayınpeder de. Gel bakalım burayı de. Bugüne kadar sen mi doyurdun bizim karnımızı de. Ne karışıyorsun işimize de. Ne olmuş yani?
Hüseyin değil bu canım.
Hüseyin, dün yedin hurmalar. Gelir böyle kıçını tırmalar işte. Sardalya balığı gelmişmiştir. Bana ne lan sardalya balığı gelse?